Günaydın.
Anneciğim özür dilerim ben. Çantamı alacaktım. Uyandırdım seni.
<laughs> Canım kızım benim. Ben uyanmıştım zaten. Sen çıkıyor musun?
Anne Ömer'i uğurlamaya gidiyorum.
Güle güle gitsin Ömer. Selamımı söyle.
Olur söylerim. Anne. Ateşin mi var senin?
Ha yok. Ateşim mi? Aa, sana öyle gelmiş.
Yok anne sen yanıyorsun şu anda. Ateşin var.
Hayır Defne bir şeyim yok.
İlaçlarını mı almadın? Nerede ilaçların?
Kızım şimdi alacağım hadi çantamda işte.
Nerede çantan?
Kızım.
Anne ne oluyor?
Bir şey yok oğlum. Bir şey yok Allah aşkına. Defne gereksiz panik yapıyor.
Annemin ateşi var Kerem. Kerem bir bardak su getirir misin anneme?
Kızım bir şey yok, inan ki yok. Tamam ver.
Bir dakika dur ben de bakayım. Anneciğim senin bayağı ateşin var.
Yok Kerem bir şeyim. Abartmayın çocuklar ne olur.
Günaydın. Uyandın mı kızım?
Günaydın hala.
Ne oluyor burada? Kızım neyin var senin?
Hala annemin ateşi var.
Hala bir şey yok. Çocuklar gereksiz yere panik yapıyorlar. Azıcık ateşim yükselmiş ama bir şey yok.
Hemen hastaneye gidelim ha. Babanı arayayım ben. O götürsün seni.
Yok. Hala yani gerçekten bu normal, doktor da söyledi olabilirmiş böyle. Şimdi ben ilacımı içtim hemen gelirim kendime. Merak etme tamam mı?
İyi madem. Bir şey olursa seslen ama.
Tamam, tamam, tamam.
Ben su koyayım.
Hadi çık sen, bekletme Ömer'i. Hadi git uğurlamaya çocuğu. Bak bekler seni hadi kızım.
Anneciğim ben böyle nereye gideyim seni bırakıp? Hı?
Aa Defne. Allah aşkına yavrum ne olursun ne olacak? Bak ben burada hem yalnız da değilim. Gözün arkada kalmasın. Bak Ömer'le görüşemeyeceksiniz uzun süre. Üzülür sonra bak. Hadi.
Yapma Defne, hadi.
Anne olmaz. Arar söylerim ben Ömer'e gelemeyeceğim derim.
Nasıl da güzel olmuş benim çiçeğim. Ne güzel olmuşsun sen. Hadi git böyle görsün seni güzel hem de uğurla.
Anneciğim hayır olmaz bak. İçime dert olur benim. Gidemem ben bir yere böyle.
Defne.
Lütfen.